Selamlar canlarım, BoomBeach Sever üstüne hepiniz hoş geldiniz. 67 level bir hesapla karşınızdayım. Yeniden video serilerine başlıyorum. Sizlerden özür diliyorum. Videolara başlayacağım dedim, başlayamadım. Ama inşallah şimdi başlıyorum. Arkadaşlar, video çekmediğim ve oyunu oynamadığım süreç boyunca çok fazla değişiklik olmuş oyunda. En bariz değişiklikleri şimdi size göstereceğim. Bir de ufak tefek bir hesabım var, 37 level. Onunla da değişiklikleri kıyaslayacağım. Yüksek levelli birinin bu değişikliklere karşı gösterdiği güç ve kazancı ve düşük level birisinin kazancı şeklinde. Şimdi arkadaşlar, en bariz değişikliklerden bir tanesi şurada görmüş olduğunuz bina. Bu bina Proto Birlik Atölyesi adı altında. Proto Birlik üretiyor. Proto Birlik nedir? Proto Birlik arkadaşlar, bu bizim normal cephaneliğimizde bulunmayan birliklerdir. Biz bunları Mega Yengeç'te ya da böyle haftalık etkinlikler gelirdi hatırlarsanız. Proto birlikler gelirdi, kullanırdık. Bunları burada üretim kısmında üretebiliyorsunuz. Mesela bakın şu an klon piyade er üretmeye başladım. Gördünüz mü? Üretebiliyorsunuz. Ardından bunları herhangi bir gemiye koyduğunuzda, mesela şuradaki Meka'nın bir tanesinin yerine proto birlik koyalım. Örneğin bunlardan bir tanesini koyduğunuz anda ne koyalım buraya, ne gider? Şu gider. Bakın, ücretsiz bir şekilde bu birlikler anında buraya yükleniyor ve herhangi bir savaşı yaptığınızda kazansanız da kaybetseniz de bu proto birlikler ölüyor arkadaşlar. Yani bunlar tek seferlik kullanılıyor. Mesela buraya iki tane geldi. Buraya iki tane gelince bakın görmüş olduğunuz gibi bu dondurucu tank, buradaki gemi sayısı arkadaşlar 11 bölü 12 dediği 12 gemilik koyabiliyorum ben bunda. Bir gemi koyduğum için artık 11 gemilik proto birlik elimde var. Bunları bu şekilde depolayabiliyoruz ve bu kısımdan şu sol taraftan üretebiliyoruz. Peki bu proto birliklerin gücü nasıl? Arkadaşlar bu proto birliklerin gücünü de arttırabiliyoruz. Hepsi bize bir level olacak şekilde geliyor. Onu da cephanelik kısmına koymuşlar. Normal ve proto şeklinde. Proto birlikleri şu görmüş olduğunuz jetonla yükseltebiliyoruz. Bakın şu anda bu hesapta çok fazla yükseltme yapılmadığı için jetonumuz 13.000 ve proto birliklerimiz çok zayıf. Bakın bir seviye, iki seviye falan filan. Dolayısıyla biz bunları bu jetonlarla geliştireceğiz. Peki bu jeton hangi jeton? Şuradaki kahraman jetonu mu? Hayır. Bu jeton farklı. Bu jeton sadece kahramanlarla ilgili. Buradaki jetonumuz ise Buradaki proto birlikleri geliştirmekle ilgili. Bakın mesela Klon Piyade 25 seviye yapılmış bu hesapta. <laughs> Diğerleri 90 yükseltmek için 90 jeton isterken bu mesela 6900 jeton istiyor. Gördüğünüz üzere. Peki arkadaşlar, bu jetonları nasıl kazanıyoruz? Bu jetonları işte Hammerman'dan, bakın burada 190 yok bu değil, sağdakiler 84, 96, 108 Hammerman'dan, işte Doktor T'den, ondan sonra gelen çok üzücü ama cuma günleri gelen şu sağda bir şey geliyordu, neydi o? Albay Garrett değildi. Hatırlayamadım şimdi. Oradan alıyoruz. Peki ne kadar alıyoruz? Mesela burada 260 almışız. Burada da 260. Burada da 260. Ve çok ciddi değişiklikler var arkadaşlar. Doktor T'de olsun, Hammerman'da olsun. Bakın şurada 15, 16, 17, 18 gibi şeyler yazıyor. Siz bu oyunu bıraktıysanız ve yeniden başlayacaksanız güncelleme sonrası siz 1, 2, 3, 4, 5 diye size gelecek burası. Ve mesela burada 7 tane aşama var ya, 7. aşamayı da aldığınızda bir sonraki hafta 2'den başlayacak. 2, 3, 4, 5, 6, en sonuncusu 8 olacak. Bir sonraki hafta eğer ki 7. yani 8. aşamayı alırsanız, son aşamayı. Her aşamada şurada görmüş olduğunuz ödüller yükseliyor ve bu ödüllerin yanı sıra tabii ki savunmada zorlaşıyor. Mesela Hammerman'da savunma zorlaşıyor. İşte Doktor T'de üsler zorlaşıyor gibi. O şekilde düşünün. Ve bu yaklaşık 2600 level <laughs> arkadaşlar. Benim şu an mesela 21'de. Bugün bunu 22 yapmaya deneyeceğiz. Peki şurada görmüş olduğunuz gülen suratlar ne? Bunlar kötülük dükkanı jetonları arkadaşlar. Bunlar da yeni gelmiş. Eskiden bu bize Hammerman mesela ne verirdi? Prototip parçacık verirdi. Ya da Doktor T ne verirdi? Bakın burada saldırılar kısmında. Doktor T bize direkt kaynağın kendisini verirdi. Taştır, odundur, demirdir, değil mi? Ama artık bakın şurada görüyorsunuz ki 835 tane o mor gülen surattan vermiş. Bir de kristal vermiş. Yani başka bir şey vermemiş. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu artık bunların kaynak vermediği, taş, odun, altın gibi vermediğini. Lakin bakın şurada sohbetin altında bakın şurada kötülük dükkanı yazıyor en üstte. Buna tıkladığınızda böyle bir dükkan geliyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz mor surat oradan kazanılan mor suratlar. Yani Doktor T'nin suratı. Ben şimdi mesela Doktor T'nin bir aşamasından 800 kazanmışım. 800'de ne alabilirim? Mesela 260'da 500 bin odun. Ne bileyim işte 1000 jetonla 1 milyon odun. Ne bileyim 900 jetonla 1 milyon altın gibi.
Buradan ister prototip parçacık, isterseniz kristal alabilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela buz parçacığını, magma parçacığını ve neredeyse karanlık parçacığını bitirdim. Bakın buradan hızlandırma jetonu da alabilirsiniz. Bu 6 günde bir, 7 günde bir değişiyor. Mesela bakın haftalık teklifler, aylık teklifler ve kaynaklar şeklinde bu. Ve şunu da göstermek isterim. Bunlar sınırsız değil. Bunlar adetli. Sağ üst köşelerinde 3 bölü 3 mesela 3 bölü 10, işte ne bileyim 0 bölü 20 gibi şeyler yazıyor. Bu şu anlama geliyor. Ben bunun 20 tanesini de aldım. Artık daha alamıyorum. Tükendi yazıyor. Bu sayede arkadaşlar artık toz biriktirmek inanılmaz kolay. Yani Doktor T'nin her aşamasında neredeyse bir kristal alabiliriz. Tabi sadece oradan gelen gülen suratlarla taş alırsak, kaynak almazsak. Şimdi bu nedenle oyunumuz bayağı bir değişmiş arkadaşlar. Evet, şurada görmüş olduğunuz artık bunlar şu mesela bina jetonu, bir günlük ek inşaatçı gibi. Ben size bu hesabı da göstermek istiyorum. Bu hesap şu yeniydi zaten, bayağı bir oldu. Bu hesap arkadaşlar gayet güzel bir hesap oldu. Yeni bir arkadaşımdan aldım. Bu hesapla inşallah güzel şeyler yapacağız. Yeniliklerden bir tanesi kahramanlarda olmuş arkadaşlar. Şu en aşağıda Yüzbaşı Rudero şeklinde bir kahramanımız gelmiş. Bu uçan bir birlik. Biz bununla bir ara oynamıştık ama ne zaman oynamıştık hatırlamıyorum. Çeşitli özellikleri var ama ben bu Yüzbaşı Rudero'nun haritalarda nerede açıldığını bilmiyorum. Çünkü bu hesapta Rudero'yu ben almadım. Haritamızda bir değişiklik yok. Bu kabilelerde de bir değişiklik yok arkadaşlar. Değişikliğin en büyüğü işte dediğim gibi bunların jetonlu hale ve de aşama aşama hale gelmesi. Ha, isterseniz şu butondan da seviye düşürme talep edebiliyorsunuz. Size zor gelip de alamayacak olursanız. Evet. Valla durum böyle. Şu an o doktor Hammerman'ın doktor demişim. Hammerman'ın savunmasını yapalım. Bu hesapta 544 tane de şu tüccar kutusu biletinden var. Bir ara onun da bir 200 tanesini falan açarız bir gün. Yükseltme yapacağımız bir gün. Arkadaşlar seviye de yükseldi bu arada. 84 levele kadar Çıktı seviyemiz. Daha doğrusu oyun seviyesi, bakın 84 level görüyor musunuz? Eskiden 80 leveldi, 81 falan olduydu hatırlıyorsanız. Ha, bir de şu var. Bakın burada savaş ayrıntıları bölümü var. Artık ne yazık ki biz eskiden ağaçların arkasına işte bu mavi heykelleri falan saklardık. Ama artık sakla sakla saklamasak da bu mavi heykelleri savaş ayrıntıları kısmında rakibin şu sağdaki bina hasar ve bina sağlığı rakibin savunmaları iken soldakiler de bizim gücümüz oluyor arkadaşlar. Modifiye işi neymiş? Ekstra prototip savunma bölmesi kazanır ve prototiplerden alınan gambot hasarı %54 azalır mı? Şunlar hasar mı azaltıyor? Bunlar hasar arttırıcı. Şu ne? Aa arkadaşlar bakın böyle bir binada var. Gravürcü diyor. Gravürcü gambot hasarını %54 azaltıyormuş. İşte çok ilginç şeyler var. Mesela sığınak gelmişti hatırlıyorsanız. Ya onlara falan bakacağız. Benim şu an karargah seviyem yetmiyor. Sonra daha da eskiler için binaların artık nasıl göstereyim size onu? Tasarımını da değiştirebiliyoruz. Nereden gösteriyorduk onu? Şuradan mı? Evet, buradan. Bakın mesela adamızın tasarımlarını değiştirebiliyoruz. Mesela ön izleme yapalım. Adamız şu şekilde gözüküyor. Mesela çok hoş değil mi? Ya da şunu yapalım. Bakın biraz korkunç. Yani bu tarz tasarımsal değişiklikler de söz konusu. Yine köylülerimizin mesela kilitli diyor ama şu nasıl kazanıyor? Valla bu biletin nasıl kazanıldığını bilmiyorum. Ön izleme de yok burada ne yazık ki ama. Evet. Bunlar da köylülere şapka falan takıyor. Bunlar birliklerimiz. Mesela piyade yerleri bu şekilde görebilirsiniz. Ne bileyim zokaları şu şekilde <laughs> görebilirsiniz. Tatlı olmuş açıkçası. Ben beğendim. İşte bir nevi güzel geliştirmişler yani. Güzel olmuş bence. Binalarda da mesela karargahın nasıl görünmesini istiyorsanız ya da evlerin. Vallahi çok güzel. Ya da Gambot'un. Gambot diyorlar gerçi de. <laughs> Ben Gambot demeye devam ediyorum. Arkadaşlar radara bakar mısınız? Disko topu gibi. Vallahi çok hoş. Kasa. Aa ne tatlı. Ya gerçekten ben çok beğendim bu tasarımsal ögeleri. Peki dükkanda mı satılıyor bunlar? Bir bakalım. Arkadaşlar dükkanda da satılmıyor tasarımsal ögeler. Acaba Bumpas'ta falan mı? Ha, Bumpas'ta satılıyor.
<laughs> Şimdi anlaşıldı arkadaşlar. Neyse. Gerçi Boom Pass dur hemen almayalım. Yok yok almayalım. Şuradan göstereyim size. Ya bir de bu güçlendiriciler kısmı var. Onu daha çözemedim. Onları göstereceğim size de. Boom Pass dediği yer burası. Burayı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. 350 tane görünüm jetonu. İşte ne bileyim bakalım başka nerede var. Başka yok herhalde arkadaşlar. Nerede? 350 tane jeton veriyor. Koca Boom Pass boyuna 350 tane cik mi? Demek ki o görünümleri almak o kadar da kolay bir şey değil. Yani parayı verseniz de kolay kolay alamıyorsunuz. Sanırım biriktirmeniz gerekecek. Dolayısıyla bir görünüm aşağı yukarı 800 falan diye hatırlıyorum. Mesela 2000, 2000 falan neyse. İşte dolayısıyla siz demek ki böyle teklif falan gelmezse dükkandan 10 ay boyuna, nerede o? 10 ay boyuna falan böyle Boom Pass alırsanız ancak o zaman bu ne? Ne? Şaka mı? Heykeltıraşı sıraya koymak. Tamam, o çok da bir şey değilmiş. Heykel yapma hızı, yükseltme hızlandırıcısı, inşaat hızlandırıcısı. Vallahi aslında Boom Pass güzel ama işte dediğim gibi yaklaşık bir 1000-2000 lirayı falan böyle 8-9 ay boyunca oynayıp harcayarak ancak alabilirsiniz. Neyse. Savunmayı yapalım. Birkaç savunma yapalım hemen. Bu savunmaları da, bu savunmalardan gelen şeyleri de siz söyleyin. O jetonlarımızı da taş ve işte heykeltıraş taşları almakta kullanalım. Aa, 3. birlik geldi. Evet, bitti arkadaşlar. Mesela bu 317 oldu. Neden 317 oldu? Burada 180 falan yazıyordu değil mi? 220 yazıyor mesela. Şu yüzden burada kaynak ödülü koyarsanız oradan aldığınız jeton miktarı artıyor. Dolayısıyla bu dükkandan daha fazla şey alabilirsiniz. Şu an 325 oldu bizim jetonumuz. Mesela 100'e bir tane taş aldım. Buradan da 200'e 2 tane daha taş almış oldum. Bu şekilde arkadaşlar kaynak da almadan ihtiyacınız olan neyse buralardan alabilirsiniz. Şimdi videonun başında dediğim küçük hesapla büyük hesap karşılaştırmasına bakalım. Şimdi kötülük dükkanında mesela 45 jetona 50.000 veriyor. İşte 1000 jetona 1 milyon odun veriyor falan ama 67 level hesap için. Arkadaşlar bir de Bir küçük hesap için buna bakalım. Bakın bu benim küçük hesabım. Kötülük dükkanını açıyorum. Arkadaşlar fiyatlar aynı. Yani jeton fiyatları aynı. Küçükler için de büyükler için de. Lakin bunlardan kazanılan şeyler çok az olduğu için küçük hesaplarda öyle çok fazla kaynak dükkandan alamıyorsunuz mesela. Yani ben böyle 50-60 levele gelesiye kadar işte 2000-3000 tane toz biriktireyim gibi bir şey çok zor. Dolayısıyla bu pek adaletli olmamış. Ben daha ufak leveller için bu dükkanın daha ucuz olmasını beklerdim. Dolayısıyla burada bir adalet sağlanması için bu şekilde bir şey beklerdim ama oyun bu şekilde uygun görmüş arkadaşlar. Şarjım da bitmek üzere. <laughs> Proto birliklerden böyle koyalım iki tane. Bakın depoda da bu kadar birliğim var bu hesapta da. Evet, videomuz bu kadar olsun. 16 dakika oldu. Benden istediğiniz videoları bana iletebilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.